Sayın Çalışma Bakanı dedi ki seçime yakın kadınlarımızla ilgili, ev hanımlarımızla ilgili bir çalışma yapacağız. Şu an içeriği net değil ama burada 3-4 konu olacak. Engelli çocuğu olan ev hanım ki onlara zaten ayrıcalık her zaman var normalde aslında. 3 çocuğu olana denildi. İşte belli bir süre evli kalana vesaire ama bence ne olacağı belli olacak. Yani göreceğiz hepimiz. Benim için tekrar ediyorum, en önemlisi kadınlarımızın doğum borçlanmalarını işte sigortalı ise yapabiliyor. Bence sigortalı değilse de yapabilsin. Yani bunun koşulu olmasın. Bir kadın çocuk doğurduysa ama sigortalı öncesi ama sigorta sonrası borçlanabilsin. Bence en önemli kriter bu. Bu çalışmanın üzerinde durulması gerektiğini inanıyorum. Ayrıca tekrar ev hanımlarımıza, kadınlarımıza sesleniyorum.